Tabanların da değmesi lazım ama değmiyor.
Aa, <laughs> oldu mu?
Ayaklarım kopuyor galiba.
Nasıl oldu mu?
E, tabanlar da basacak. Yok artık LeBron James.
Abi ne yapmış? Abi bak. Benim iki kol, abinin tek kolu zaten.
Böyle bir şey.
Böyle duruyor. Eller, ayaklar ha havada.
O ayaklar şöyleli. Ya bir de böyle kendimizi kaldıracağız falan. Alttaki buradan. Yok şöyle.
O kadar şu ayakları bir kaldırırsan her şey güzel olacak.
Böyle bir şey. Yok yok ya. Hey! Oley!
Ben böyle hiç kalkamam. Böyle yine kalkabiliyorum.
<laughs> Allah bu ne ya? Hop! <laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. O kadar bir gelsene ya. Gel gel. Abi şu benim şu sağ tarafı bunun sağ atsana şuraya. Heh.
Oldu galiba.
At abi. Ha kal tamam.
Hadi.
Hadi. <laughs> Oğlum dur düşeceğim.
Maalesef. Üzgünüm.
Hmm. Abi bu nasıl bir garip bir şey ya? Dizler kırılı falan. Şey dirsekler. Buna benzer bir şey olacak. Dur bakayım. <laughs> Şuraya bir takoz getirin de sabitleyin beni lan.
Durması oldukça zor.
Şöyle bir gidelim şöyle. Haydi bakalım. Ne o?
Kendimi yogi gibi hissediyorum.
Böyle iyi ya. Evet. Şöyle olsa gerek.
Böyle herhalde.
<laughs> Gel lan buraya.
Ha.
İmkanı yok. Ben sadece bunu size tarif edeceğim.
Daha iyi. Bu kadar oldu.
Şimdi bu iki tane bacak böyle açılıyor. <laughs> Hani o yetmiyor. Bunları böyle altına alıyoruz. Bir de bu meme yere değiyor.
Ben böyle kaldım. Biri çözsün beni ya.
Ayakları flex yapıyoruz arkadaşlar.
Oğlum ben <laughs> böyle girersem hayatta kalkamam ya. Dalga mı geçiyorsunuz?
Bu kadar.
Sonra beni buraya artık süs olarak bahçede bırakırsınız. Tamam bu basit ya. Benim alan geniş olduğu için rahat dururum bunda. <laughs> Geri gidiyorum oğlum. İyice toparlak olmuşuz.
Evet, Nirvana'ya erdim arkadaşlar. Şu anda uçacağım.